Selamünaleyküm chat diyorum. Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Halci ile ben Transit'te işe girdik.
Ne diyorum?
Transitler şirketin. Halci'ye yeni kasa çelik jantlı verdiler. Bana da kampanalı verdiler ya.
<chuckles>
Bildiğin kampana mı diyeyim ne, teneke jant mı diyeyim.
Kara jant, kara jant.
Kara jant verdiler ama lastiklerimiz iyi yani. Continental. Yeni su tuttuk geldik buraya değil mi Halci? Çatı malzemesi götüreceğiz.
Evet, arabaları bok götürüyordu.
Yükledik arabayı. Yani yayla evi mi neydi lan orası? İnşaat yeri miydi? Bir şey.
Ya depede bir tane yayla mı evi mi yayla evi mi ne yapacakmış adam?
Çatı yapacaklarmış böyle inşaatçıların olduğu bir yer oraya. Malzeme istediler bizden, biz de çıkacağız şimdi yola.
Ha başına götürecek ta. Transitin beli bükülecek.
Gameplay tadında çok eğlenceli. Bayağı ağır geliyor bunlar, haberiniz olsun. Hadi kapatak da çıkak. Halci.
Yanlış lan ışığı yaktık ha. Hadi gidelim falan mı?
Şey içeriden kapanıyor bunun gerçi. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir binek.
Aynaları aç falan mı?
Aynaları şuradan mı açıyorduk? Heh. Şu kapıyı da örteyim.
Sol alttan açıyorsun, sol alttan.
Vallahi full havayla çakılı. Hadi çık bakayım önden.
Hadi gidelim. Haydi bakalım.
İnşallah rampayı çıkabileceğiz.
Kafa sağlam canak.
Vallahi billahi. Güzel ama araba iyi su tuttuk arabalara ya. Tozluktan geçiyordu.
Arabaları bok götürüyor. Şirket bir araba verdi.
Ama sana güzel araba vermişler ha. Çelik jant melik jant var seninkinde.
Eee. Falan mı?
Vallahi billahi baksana. Seninkinde çelik jant
Ama araba iyice yatıyor yere doğru. <chuckles>
yüklü.
Falan mı? Bize dediler ki şu topraktan gideceğiniz, torpaktan.
Tamam sen rotayı biliyorsun. Herhalde tonajımız ağır diye.
He.
Benim araba kaldı burada.
Ha buradan gideceğiz. Gelemeyin mi?
Vallahi deniyorum ama bire kadar düştüm. Bunların motor aynı değil mi lan?
Aynı. Aldın mı gitti? <chuckles>
He. Tamam.
Heh, gel.
Tamam şimdi hallettim işi.
Tamam falan hadi gidelim.
Geliyorum. Eğer batırırsak arabayı bizi işten atacaklar arkadaşlar.
Allah bizi işten, biz para bile isterler bizden.
Deneme işi olarak verdiler bu işi. Şu çatı malzemelerini götürün dediler. Seninki gidiyor lan.
Benimki Allah Allah anlamadım ben bu işte bir şeylik var falan mı?
Bunlar aynı motor değil mi ki lan?
Aynı herhalde.
Vallahi geliyorum aha. Tamam kurtardık kurtardık.
Gel falan çok şey etme.
Yatırırsak vallahi <laughs> maaşa zam işe son da değil.
Bak fren de
Direkt son.
bak fren de hiç işi tap etmiyor.
Vallahi frene asıldım tutmuyor lan Alci. Lan tutmuyor lan Alci, kaç lan.
Allah Allah Allah. <chuckles> Adam aman diye gümbürtü çıkaramayasın burada.
Vallahi billahi arabayı da vurmuyor. Bir de araba parası ödetmesinler bize.
Donumuza kadar alırlar vallahi, bu transitler kaç para senin haberin var mı?
Vallahi billahi. Ali, <laughs> Ali senin araba rampaya bağımlısın demiyor ha.
Vallahi ben anlamadım, bu işte bir şeylik var Palem ya.
Ben tövbe çıkamam. Benim araba eski araba vermişler bana ya.
Seninkinin jantından mıdır, <laughs> huyundan mıdır, suyundan mıdır?
Alci dur. Benim sorunu buldum.
He.
Hı, tamam.
Oldu.
Benim araba niyeyse hasar <laughs> almış. O yüzden gitmiyormuş.
<laughs>
Şimdi oldu, şimdi oldu. Namussuzlar yüklerken hasar aldı ella.
Vurdular demek ki sağına soluna.
Hay gayret ha gayret ha. Tamam geldim. Yolu karıştı mı ha? Sonra bir de yanlış güzergahtan ceza yemeyek.
Yok yok. Yok ya.
Vardı burada da bir Zelezort Necmi gibi. Başımıza bela olmuş.
<laughs> Vallahi sorma Pal. Aa Pal mı bu sefer benimki gitmemeye başladı. Ne gittin ya?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Allah benimki gidiyor şu an.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sendeki aynı sorunu bana da yapmışlar bunlar.
Valla.
Allah.
<laughs> Dur seninkini de halledeyim. İleride düzlükte kenara çek de. Şuna bak ya.
Arkadaşım ne fehimsiz işçi bunlar ya.
Vay arkadaş. Daha ne yollar var arkadaşlar. Lan geri kaçıyor lan. Heh. Ama çakıldı araba ha.
Öyle şuraya Palem ya.
Vallahi çakıldı.
Ne durur ne gider.
Hemen, hemen geliyorum.
Buyurun Pala Bey.
Aynen aynı sorun sende de var. Hadi bakayım.
<laughs> Hadi gidelim.
Hemen ben ona bir şey yapıyorum. İki kablo bıç bıç ağzımla tutuyorum. Halloluyor.
Aynen.
Ama transit yakıyor ha. Vallahi. Benimki de çelik jant olaymış, iyiymiş.
Ula dur la dur la dur la. Latalar kokacak birazdan fren sıka sıka.
Vallahi billahi çok fren yapmamaya çalış. Tonaj var.
Yapalım buradan aşağı diye.
Tonaj sağlam. Tonaj sağlam.
He.
Aman aman aman.
Aman yavaş yavaş.
<laughs> Bir korku verdim değil mi?
Allah falan mı? Aynadan yaklaşıyorsun şey.
Transitimiz vallahi kayış gibi duruyor ha.
Neyci kaptıram la?
Buradan diyeyim direkt karşıya. Kaptır falan mı?
Rampa mı?
He kaptır.
Kaptırıyorum o zaman. Bu neymiş lan böyle? Vallahi bir şey söyleyeyim mi Alci?
He.
Araba var ya altımda kalacak diye çok korkuyorum.
Çat deyip bölünecek ortadan ikiye birazdan.
Sen ne yaptın? 2'ye mi düştün?
He.
2 de yemedi beni.
Gideyim şu an.
Biri yiyor. Komple boyalı gibi la araba. <laughs> Ama var ya iyi yükledik.
He iyi yükledik vallahi falan mı?
Buradan Ferhat Aydın'a selam gönderelim. Ferhat Aydın'ın BeamNG videoları var ya Transit'le. Bitiyorum onlara, izliyorum onları.
Vallahi onun şeyleri gibi oluyor bu da aynı.
<laughs> Şu an vallahi Ferhat Aydın'ı bir davet edeyim. FS25'te bir onunla bir Transit'le yük çekek ya. Şöyle.
Ferhat Aydın'a buradan <laughs> meydan okuyoruz.
Evet Ferhat Aydın. BeamNG'de kaza yapmaya benzemez kral, gel. Burada sür.
Gel abi gel gel Ferhat abi. Ah, al sağ rampa gel.
<laughs> Aha, al sana rampa.
Gel buraya da çık Ferhat Aydın.
Oo. Çıkmıyor mu araba?
Yok beli kırılacak az kaldı.
Lan benimki çıkıyor lan.
Benimki ha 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 babam ha.
Seninkine nazar değdik elle.
Vallahi falan mı ya? Şuraya bak hele.
Hadi koçum benim hadi. Nazar değdirdik bizimkine he.
Ha ha ha.
Lan iyice dikmiş ha.
Lan buraya ev niye yaptırırsın ki ya?
Vallahi billahi. Şuna bak. Bir şey kalmadı he.
Yo geldik geldik.
İyi temiz temiz vallahi hızlı geldik.
Hızlı mı geldik?
Ha ikiye taktım anca geliyorum.
Ben yine kalacağım gibi olayım. Var bu işte bir cingenlik.
Vallahi bağırıyor araba. Lastik patladı, patlayacak sol arka lastik.
Geç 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 sen abi. Geçebiliyorsan şu köşeden.
Yetmiyor mu seninki?
Yok. Viraja gelmeden geçiyorsan geç.
Kızım kesildi ya, yok geçemiyorum şu an. Dip gaz zorluyorum ama.
Alacak diye korkuyorum ya.
Şöyle devrini bir vurdursam arabanın.
Ha ha ha. Lan arkadaş.
Lan lan lan.
La falan mı? <chuckles>
Hayır kaçma geri.
Ha ha babam ha ha ha.
Haydi koçum benim. Ha gayret.
La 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 la.
Lan lan lan. <laughs>
Aman falan mı dur.
Vallahi fren de tutmuyor.
Kayaya çıkacağız.
Yarım debriyaj açık, yarım debriyaj. Yarım debriyaj yiyor.
Araba otomatik falan mı?
<laughs> Otomatik mi? Benimki manuel lan.
Benimki otomatik. Mi ki?
Lastik patladı patlayacak vallahi. Altı yere oturuyor arabanın arka.
Elimizden bir çıkaraydık şu arabaları hızlıca.
Ön teker havada, ön teker havada.
Allah ön teker havada ki havada. Ha geldik.
İyi iyi. Vallahi hızlı teslimat yaptık ha.
Buraya. Ağın başına adam ev yaptıracakmış.
Hızlı teslimat yaptık. Oraya mı veriyor geri geri?
Gel gel falan mı? Gel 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 topla gel topla gel.
Geliyorum abi böyle.
Gel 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 gel.
Dümdük geliyorum dümdük.
Dümdük gel dümdük gel. Hop yeter. Yan kapağı da aç içeriden.
Stop edeyim de şunudur. Aynaları kapatak. Malzemeler hep inecek he mi şimdi buraya?
Ya.
Adamları çağır gelsinler indirsinler arkadaş, hiç uğraşamam.
Nerede la bunların numarası vardı? Biz ne uğraşacağız bundan falan mı?
Aynen öyle.
Elimiz tutmuştu da.
Arkadaşlar Halci ile böyle bir video yaptık sizlere özel. Hoşumuza gitti. Bununla oynuyorduk biz <laughs> bu arada.
He.
Kendi kendimize oynuyorduk. Dedik ki lan biz bunun videosunu çekek. Çok keyifli. Öyle transit severlere özel.
Transit severlere gelsin.
Kısa oldu ama olsun. Yani keyifli bir videoydu. Hem de çok da sıkmamış olduk. Halci İso'da nasıl sığmış oraya ha.
Abi ya cuk diye oturdu. Bir tane hale çekmek lazım bundan.
Vallahi benim de paradayı oturdu. Evet Halci ne diyorsun? Videoya like atıyorlar değil mi? Bol bol beğeni, like, yorum.
Diyor tabi like atıyorlar. Yani önce 50.000 abone.
Evet bu tarz videolar gelsin mi? 50 binde bir söz verdik, kamera açacaktık.
Evet.
Vallahi yandık Halci. Ha, gel ağzımın içine gir.
Palayımın sakallarını kesiyormuş 50.000'de o pala bıyıklarını.
<laughs> Pala bıyıklarını kesek mi ki lan?
Miyim palayım artık.
Buradaki tipimiz de farklı ya. Palanın bıyıkları da kesilmez. Neyse.
<chuckles>
Şöyle dur gel şöyle de bir poz verek arabaların başında.
Evet arkadaşlar, arabalarımızın başında şöyle bir poz verelim size. Güzel güzel yük taşıdık. <laughs> O ne lan, testereyi bırak.
<laughs>
Onu bırak, onu bırak ha. Şöyle. Gömleğine de takım yapmış. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Abi gömleğim benim.
Bol bol like atın. Hadi görüşürüz.